Arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü dersimize. Bugünkü dersimizde yine karar deyimlerine devam edeceğiz. Burada yaptığımız soru bu kez girilen iki sayıdan hangisinin büyük olduğunu buldurmak. Yani burada iki tane sayı gireceğiz. Bu iki sayıdan hangisinin büyük olduğunu buldurup bunu yazdıracağız. Tabii bunu yapabilmek için ilk olarak iki tane sayı okutmamız gerekiyor dışarıdan girdi olarak. Birinci adımda sizin de gördüğünüz gibi iki tane sayıyı aldık dışarıdan. Birinci sayı ve ikinci sayı değişken adlarıyla. Ardından birinci sayı büyük müdür ikinci sayı diye kontrol ettirdik ikinci adımda. Eğer birinci sayı ikinci sayıdan büyükse buna vereceğimiz cevap evetse birinci sayıyı yazdırdık. Eğer değilse, küçük ya da eşitse, yani birinci sayı küçük ya da eşitse ikinci sayıdan, burada da ikinci sayıyı ne yaptık? Yazdırdık ve bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi sayıları isterseniz şöyle yapalım. Birinci sayımız 45 olsun. İkinci sayımız 30 olsun. Birinci sayı 45, ikinci sayı 30 olarak birinci adımda okuttuk. İkinci adımda 45 30'dan büyük müdür diye soruyoruz. Cevabımız evet. Bu durumda gidip birinci sayının içeriğini yazdırıyoruz. 45'e ve bitiriyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3 yolunu izleyerek ne yapmış olduk? Birinci sayının ikinci sayıdan büyüklüğünü göstermiş olduk. İkinci durum, birinci sayı 10 olsun, ikinci sayı 20 olsun. Birinci sayı ve ikinci sayıyı okuduk birinci aşamada, ilk adımda. Daha sonra birinci sayı büyük müdür ikinci sayıdan diye sorduk. Birinci sayı 10'du, ikinci sayı 20 idi. Buna vereceğimiz cevap hayır. Hayır olunca da ikinci sayıyı yazdırdık, 20'yi ve bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi tabii şüpheli durum şu olabilir. Bu akış şemasında kapsanmayan durum ya da varsayılan. İşte sayılar birbirine eşitse ne olacak? Sayılar birbirine eşitse her iki sayıyı da diyelim 19 olarak okuduk. Yani hem birinci sayının değeri 19 olsun, hem ikinci sayının değeri 19 olsun. 19 19'dan büyük müdür? İkinci aşamada soracağımız soru. 19 19'dan büyük değildir. O zaman cevap hayır olacak ve ikinci sayı için 19'u yazacak ve bitirecek. Yani eşit olma durumunda da böyle bir yapı var. Yani birinci sayı ikinci sayıdan büyükse 1, 2, 3 yolunu izleyerek bitiriyoruz akış şemasını. Eğer birinci sayı ikinci sayıdan küçükse 1, 2, 4 yolunu izleyerek bitiriyoruz akış şemasını. Sayılar birbirine eşitse 1, 2, 4 yolunu izleyerek yine akış şemasını bitiriyoruz. Şimdi tabii bu örneğin üstünden gideceksek bir başka örneği de şöyle düşünebiliriz. Peki tamam, ben yine büyük bulmak istiyorum ama bu durumu ayırmak istiyorum. Yani sayılar birbirine eşitse eğer sayılar eşit mesajını da yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Birinci sayı ve ikinci sayıyı okutuyorum gene birinci adımda. Birinci sayı ikinci sayı eşitse. Bakın bu ayrılmış durumu ilk önce soruyorum. Birinci sayı ikinci sayı eşitse cevabımız evetse sayılar eşit diyoruz ve A'ya gidiyoruz. Bitiriyoruz.
Eğer birinci sayı ikinci sayı eşit değilse, az önce yaptığımız gibi birinci sayının değeri ikinci sayıdan büyükse o zaman evet'e gidiyoruz, birinci sayının değerini yazdırıyoruz. Eğer birinci sayının değeri ikinci sayıdan küçükse de ikinci sayının değerini yazdırıyoruz ve altıncı adımda ve bitiriyoruz. Tabii burada artık ikinci adımda eşitlik kontrolü yapıldığı için dördüncü adımda tekrar eşit midir diye düşünmemizin gereği yok. Şimdi örnekle çözelim isterseniz. Birinci sayı 30, ikinci sayı 15 olsun. Birinci adımda 30'a 15'i okuttum. İkinci adımda şunu kontrol ediyorum. 30 eşit midir 15'e diye kontrol ediyorum. Yani birinci sayının değeri 30'du, ikinci sayının değeri 15'ti. 30 15'e eşit midir? Hayır. Geldik dördüncü adıma. Birinci sayı 30 büyük müdür ikinci sayıdan 15'ten? Cevap evet. O zaman birinci sayının içeriğini yazdırıyorum 30 diye ve bitiriyorum. Yani büyük sayıyı bulmuş oldum. Şimdi ikinci deneme. Birinci sayımızın değeri 10 olsun. İkinci sayımızın değeri 20 olsun. Birinci aşamada bu değerleri okudum. Ardından ikinci aşamada 10 eşit midir 20'ye? Yani birinci sayı ikinci sayıya eşit midir diye sordum. Cevabımız hayır. O zaman geldik bir alt kontrole, dördüncü adıma. Birinci sayı 10 büyük müdür ikinci sayı 20'den diye sordum. Ona da cevabımız hayır. O zaman ikinci sayı yani 20'yi yazacak altıncı adımda ve bitirecek. Yani ne yaptım? Hem beşinci adımı hem altıncı adımı denemiş oldum. Son deneme. Eğer sayılar eşitse her ikisi de 19 olsun birinci adımda. Birinci sayıyı da ikinci sayıyı da birinci adımda 19 olarak aldığımızı düşünelim. 19 19'a eşit midir diye soruyoruz ikinci adımda. Bunun cevabı evet. Sayılar eşit diye yazdırıyoruz ve A'ya gidiyoruz. A'da da ne yapmış oluyoruz? Akış şemamızı bitirmiş oluyoruz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, eğer iki sayıdan büyüğünü bulmak, eşit durumunda da eşit yazdırmak istiyorsak şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Eğer birinci sayı ikinci sayıdan büyükse 1, 2, 4, 5 yoluyla akış şemasına devam ediyoruz. Eğer birinci sayı ikinci sayıdan küçükse 1, 2, 4, 6 yoluyla devam ediyoruz akış şemasına. Eğer sayılar birbirine eşitse 1, 2, 3 yoluyla da akış şemasını tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar.